CHP lideri Kılıçdaroğlu'nun akşam katıldığı programda Devlet Bahçeli'yi Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Trump'ın sözlerine tepki vermemekle suçladı. MHP liderinden işte o suçlamaya çok sert bir yazılı açıklamayla yanıt geldi. Bahçeli tarih vererek Trump'ı eleştirdiği günü hatırlattı.
Türkiye'yi mahvedermiş. Senin doların varsa Türk milletinin imanı var.
Bu sözlerini hatırlatarak cevap verdi CHP liderinin eleştirisine. MHP lideri Kemal Kılıçdaroğlu'nu yalan söylemekle suçladı. Trump'ın Ocak ayında paylaştığı "eğer Türkiye Kürtlere saldırırsa ekonomik yönden mahvederiz" mesajına geldi. Bahçeli yazılı bir açıklama yaptı. 15 Ocak'ta grup toplantısındaki konuşmasına adres gösterdi.
ABD Başkanı bizim nezdimizde yok hükmündedir.
CHP Genel Başkanı şahsımdan, partimizden ve özellikle büyük Türk milletinden özür dilemek mecburiyetindedir. Şayet buna yanaşmazsa kendisi her zaman yalan fabrikası diye anılacak.
Kılıçdaroğlu'nun beka tartışması ile ilgili sözleri de MHP liderinin gündemindeydi.
YPG'yi PKK'yı kastederek onlar bize mi saldıracaklar sorusunu alaycı bir şekilde ve terör örgütünün emellerini örtbas edercesine sorması tam bir suçüstü halidir. Zillet İttifakı'nın terör sevgisi, bölücülük merakı iyice somutlaşmış, gün yüzüne çıkmıştır.
MHP Genel Başkan Yardımcısı Sadir Durmaz'dan da CHP'ye marjinalleşme tepkisi geldi. Durmaz, DSP'nin alternatif olabileceğini söyledi.
Cumhuriyet Halk Partisi seçmenin büyük bir kısmı kendi partisinin iktidar olabileceğine inanmıyor. Bu yönüyle bakıldığında Demokratik Sol Parti'nin yeniden bir ivme kazanacağını ve Cumhuriyet Halk Partisi'ne ciddi bir alternatif olabileceğini düşünüyorum.